Basic building block number two is called commitment.
İkinci temel tuğla. Yükümlülükler.
Wow, see everyone, ooh.
Oo, korku filmi gibi.
Commitment.
Yükümlülükler. Herkes alerji olur yükümlülüklere.
Something you are everyone is allergic.
Herkes alerji olur yükümlülüklere.
All right, from relationships to buying something,
Tamam mı? İlişkilerde bir şey alırken bir şey için insana taahhüt verirsin. Her şeyde yükümlülük vardır. Yükümlülük, o verdiğin söze ne olursa olsun bağlı kalmaktır.
making a decision. Do you understand?
Anladınız mı?
All right, and a lot of people are afraid.
Birçok insan bunu yapmaya korkar. İnsanların özünde şu vardır. Bir şey için söz vermek istemezler. İşimizde yükümlülük yoksa para yok.
No commitment,
Yükümlülük yoksa alışveriş yok.
no commitment, no salary.
Ve tabii yükümlülük yoksa bir numaralı tuğla olan hedef senden uzaklaşmaya başlar.
No commitment, building block number one, your dream will be even further away. But if you really define commitment, what people fail to understand,
Ama gerçekten sen yükümlülüğünü belirtmişsen insanların anlamada zorlandığı şey, taahhüdü normal hayatlarına uyguladıklarında çok daha rahat edebilecekleridir.
you are your whole life. How many of you here on the top go to work now?
Kaçınız dokuza beş çalışıyor? El kaldırın lütfen.
Congratulations, that's a commitment.
Tebrikler.
If you're sitting at home,
Evdekiler sizin el kaldırdığınızı da görüyorum.
see you. All right?
Tamam.
Okay?
<laughs> O zaman bu hayatınızın temel yükümlülüğü değil mi?
So basically, isn't that the biggest commitment of your life? Wake up every morning, go to work,
Her sabah uyan, işe git, eve gel.
come home,
Her sabah uyan, işe git, eve gel.
go to work, back home, go to work, go to work.
İşe git, eve gel.
Then you go to work, come back home, go to work, come back home, go to work, come back home.
İşe git, eve gel. İşe git, eve gel, işe git, eve gel, işe git, eve gel, işe git, eve gel. kırk yıl sonra düşer ve ölürsünüz.
Sorry, don't get that.
<laughs> Üzgünüm, bu gerçek.
All right?
Tamam.
But that's a basic commitment.
Nasıl bu yükümlülüğü aldınız?
How come you're willing to commit to that
Bu yükümlülüğü nasıl aldınız?
and not complain?
Şikayet etmeyin.
Because they give you peanuts at the end of the month.
Size her ayın bitiminde fıstık, bisküvi verirler.
Biscuits.
Maaş verirler. Sen bu işi yükümlülük olarak değil, iş olarak tanımlarsın.
You don't call it a commitment, you call it a job.
Bunun yükümlülük olup olmadığını karşılaştırırsınız, daha sonra olmadığını fark edersiniz.
In our business,
Ticaretin anahtarı yükümlülüklerdir. Ama asıl problem sekiz temel tuğla için ve yeni getirdiğiniz bir kişi bu videoyu seyredip de bu adam yükümlülükler hakkında ne diyor diyen kişi için.
problem is, eight basic building blocks, for you, your new guy, there, you look, hey, why is this guy talking about The guy who showed me the plan and gave me told me flexible hours.
Çocuk ki bana sunum yaptı, C D verdi ve esnek saatler hakkında konuştu.
All right?
Tamam.
Do it whenever you like.
Ne zaman istersen yaparsın dedi.
Feel free like a bird.
Kuş gibi özgürsün dedi. Bu doğru.
It's true. The beauty of the strength of network marketing, the flexibility, all right?
Network marketing'in gücü ve güzelliği esnek olmasıdır. Tamam.
The global concept, uh, global e-commerce company,
Global konsept, e-ticaret, dünyanın yaşam olan her yerinde bir tuşa basarak bu işi yapabilirsin.
anywhere on the planet, one touch of a button, okay?
Tamam ama hala yükümlülük gerekiyor.
But it requires So when you sit with your first sign up, all right?
Ticarete ilk girdiğiniz kişiyle oturuyorsunuz. Ki herkes getirdiği kişilerle oturur, bu yeni gelen insanların düşünceleriyle ilgilenmek için.
Everyone sits with sign up. They have this concept is feelings concept, correct or not?
Doğru değil mi? Bu yeni gelen kişinin her söylediğini ilk başta onaylarsınız.
Everything the new sign up, yeah, I agree.
Evet, sana katılıyorum, anlıyorsunuz değil mi?
You understand, no? Why? You got to heard their feelings, you don't want to push them, correct?
Çünkü onun düşündüklerini ondan duymadan onu itekleyemezsiniz, doğru değil mi? Çünkü onların işten çıkmalarından korktuğun için onları iteklemeye korkarsın.
You are afraid if you push them, they leave the business.
Ama size söylüyorum, alt gruplarınıza herhangi bir şey öğretmeden önce birinci temel tuğla hedefler, ikinci temel tuğla yükümlülükler mutlaka yapılmalı.
But I'm telling you, basic building block number one of team and basic building block number two must be done with all your downlines.
Bu söylediklerimi diğerlerinden önce söylemelisiniz.
Carry on teaching them anything else. If you don't do it, okay, your whole upline downline relationship starts at a very bad.
Eğer yapmazsanız, anlaşıldı mı? Üst levellerle alt gruplar arasındaki ilişki kötüleşmeye başlar. Ben bu işe yeni giren bir alt grubumla bir araya geldiğimde ilk günlerde onunla otururum ve şu soruyu sorarım.
So I sat down sign up in the early days, I will sit down and ask the question,
Pardon beyefendi, hedefleriniz nedir?
and if I had a camera, I would snap all
O anda bir kamera olsa da bütün yüz ifadelerini çeksen.
the guy is there. Hmm.
Adam şöyle yapar.
Look at him.
Hmm, ne? Hedef mi? Ne? Ne diyorsun? Sen bana para kazanacağımı söylemiştin. Evet, sonra göstereceğim ama şimdi bana neden para kazanacağını söylemen lazım.
Number two, I asked the guy,
İkinci olarak şunu soruyorum ki özür dilerim, bana lütfen söyleyebilir misiniz beyefendi, bu işle ilgili ne yükümlülük verebilirsiniz, ne güvence verebilirsiniz?
I need to know how serious are you about this business?
Bunu bilmeliyim. Ne kadar ciddisiniz bu konuda? Nereye kadar ilerlemek istediğinizi bilmeliyim.
All right?
Doğru değil mi?
Because that's the question you must ask.
Çünkü sormanız gereken soru bu olmalı.
You don't say, oh, I must be careful, let me ask.
Dikkatli olmalıyım, sonra sorarım diye düşünmeyin. Şimdi bilmek, sonra bilmekten daha iyidir.
Better know now than later. Because you need to know their commitment.
Alt gruplarınızın taahhüdünü bilmeye ihtiyacınız var. Onları evinize çağırın ve onlara taahhütlerini sorun.
You at home, make your commitment. Only then can your upline know how much effort carry on towards you.
Ancak bundan sonra bir üst level olarak bilebilirsiniz ki onların kendilerini size adapte edebilmeleri için ne kadar enerji sarf edebileceklerini bilebilirsiniz.
Because if I take uh, Wesley,
Örneğin iki kişiyi ele alalım. Bunlardan biri Rossi, taahhütleri farklı birisi.
all right, for example, Chandrawali Das, and their commitment levels are different.
Diğeri de Chandavari Gassi. İkisinin yükümlülükleri birbirinden farklı. Chandavari Gassi çok farklı biri. Patman, ben bu işe hayatımı vereceğim.
Chandrawali Das department, I will give my life to this business.
Bu iş için ne gerekiyorsa yapacağım. Hayatımı vereceğim.
I will die.
<laughs> Öleceğim gerekirse. Rossi'nin tavırları ise aynen şöyle.
Rosie tells me,
Hmm. Pazartesi olmaz. Hmm.
No.
Salı olmaz.
Tuesday,
Hmm, çarşamba üç saat olabilir.
Wednesday, can lah, three hours.
Cuma meşgulüm.
Friday, busy. Saturday, one, two hours.
Cumartesi bir iki saat.
All right? So I got Rosli and Chandawari.
Tamam mı? Rusi hem Çamdavari Gasi var. Hangisiyle daha fazla enerji sarf edersiniz?
Where do I put four?
O zaman ben nereye bu toplam iteleyici odağımı vereceğim? Birinci kişiye yüzde yüz taahhüt veriyorum.
My word, I'm committed hundred percent. Rosli, do I give attention?
İkinci kişiye dikkatimi verecek miyim?
Yes. I don't push.
Evet ama onu iteleyemem. Çünkü yükümlülükleri açık ve net değil.
Because he's already made very clear, I'm not that committed yet.
Ama ona şunu diyebilirsin.
But you can't tell them, no, you have to be committed now.
Hayır, şimdi bana taahhüt vermek zorundasın.
You lose your downline.
Sonra alt levelini kaybetmiş olursun.
No problem, Mister Rosli.
İkinciye problem değil Rozi Bey. Senin kararlarına saygı duyuyorum.
You have
Senin bu çalıştığın günler olan çarşamba ve cumartesi günleri her zamankinden daha mutlu olacaksın. Hadi şimdi eğitimlere başlayalım. Anlıyor musun? Bay Rozi her gün şunu fark edecek ki bu işin içinde oldukça yükümlülük seviyesi kendi kendine artmış. Ki neden yükselmiş?
increase. Why does it increase? Number one, potential.
Birinci sebep o bu işte daha çok potansiyel görmüş. Bu işte daha büyük bir resim görmüş. O büyük etkinliklere yani konferans ve eğitimlere katılmış, anlıyor musunuz? O ilk çekini aldığında yükümlülüğü artacaktır.
Um, guarantee.
Garanti veriyorum.
Then I push him one more day, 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 one more day.
Her gün daha itekle, bir gün daha itekle, bir gün daha itekle, en sonunda o full time networker olacaktır.
Okay? In my last video,
Anlaşıldı mı? Benim son videomda şunu dedim. Bu işi haftanın yedi günü yapmanıza gerek yok.
all right, Sunday is family day.
Tamam mı? Pazar aile günüdür. <laughs> Onu geri alıyorum.
Because I
Çünkü ben bu işi haftanın yedi günü günde yirmi iki saat yapıyorum.
twenty-two hours.
Günde yirmi iki saat çalışıyorum, iki saat uyuyorum ama gördüğünüz gibi hala iyi görünüyorum.
I only need hours and still look.
<laughs>
Hello. That's not a lot of money.
Ben her zaman böyleyim. <laughs>
Don't worry, people at home, they are paid money to clap, so, all right. And, and, and I'm telling you, I do seven days.
Size söylediğim gibi haftada yedi gün yapıyorum. Bu benim yükümlülük seviyem.
That's my commitment level.
Siz benim yükümlülük levelimde mi olmalısınız?
Should you be my commitment level? Not necessarily.
Böyle bir zorunluluk yok.
You may do five days a week, four days a week, three days.
Belki haftanın beş günü, dört günü, üç günü çalışabilirsiniz.
But it depends on what you want to do.
Bu neyi başarmak istediğinize bağlıdır.
If you walk up to your upline,
Üst levelinize gittiğinizde Bay Patman, ben bu ticaretteki ilk yılımda bir milyon dolar kazanmak istiyorum.
Mister Patman, in my first year of network, I want to make a million.
bir milyon dolar.
A million.
bir milyon. Ve haftada bir gün yükümlülük verebilirim.
I can commit something wrong.
Burada yanlış bir şey var, anlıyor musunuz?
Right? Million dollars in
Bir tarafta bir milyon dolar, diğer tarafta yükümlülük olarak haftada bir gün veriyorsanız bu olmaz.
in a year.
Eğer bir yılda bir milyon dolar kazanmak istiyorsanız, ki bu mümkün, haftanın yedi günü ve günde yirmi iki saat çalışırsan bunu yapabilirsin.
Do you understand?
Anlıyor musunuz?
All right? So the level of commitment
Birinci temel tuğla, yani hedeflerle başarmak istediğin şeyle çok yakından ilişkilidir senin yükümlülük seviyen.
relation to what you want to achieve, which is related to block number one, your dream. So the guy tells me, huh,
Hedeflerim. Bir adam şunu diyebilir: benim hedefim on yıl sonra bir bisiklet almak.
to buy ten years then he
Bugünden başlayıp yılda bir gün taahhüt verirse olabilir. Gerçi almak istediği bisikletin tarzına ve modeline bağlı bu.
it depends what bicycle you want to buy, you understand?
Eğer bana bunu dese, dünyayı değiştirmek istiyorum, şunu almak istiyorum, ona söylemelisiniz. Pardon bayım, sizinle dürüst olabilir miyim? Bizim işimiz de saatler esnektir. Bu sizin kendi işinizdir. Bir üst level olarak benim görevim bu işteki yükümlülüğünüzü en üst seviyeye çıkarmaktır.
But as your upline, maximize your commitment into the it's all about time management.
Bu zaman yönetimiyle ilgilidir. Ee, e, anlıyor musunuz?
You understand? Now that's commitment to the business.
Bu ticaretteki yükümlülükleriniz aynı zamanda kendinize olan yükümlülükleriniz, kendi gelişiminizde olan ticaretinizin büyümesine dair yükümlülüklerinizdir.
Now there's also commitment to yourself, your growth. Grow. You must grow in every aspect.
Bu ticarette kendinizi bireysel olarak geliştirmelisiniz. Her açıdan gelişmelisiniz.
Posture, style.
Duruşunuzdan sunum şeklinize kadar değişmeli. Beni anlıyor musunuz?
All right?
Milyoner olma mantalitesi bildiğiniz farklı yönlerden değişmeli.
And how do you grow?
Nasıl büyüyebilirsiniz?
By sitting at home and planting flowers?
Evde oturup çiçekleri sulayarak mı? Hayır, o çiçekleri çevreye yayarak.
By being surrounded. All right? By positive energized who have done
Anlaşıldı mı? Bu ticarette çok güzel işler başarmış insanlardan pozitif enerji almak, senin dolayısıyla ilk yükümlülüğün işe karşı olan yükümlülüğündür.
thing. Is to the how much time you put in.
Ne kadar süre koyacaksınız bu işe?
All right? An average networker who's doing this part time should definitely
Tamam. Part-time yapan ortalama bir networker kesinlikle haftada üç dört gününüzü bu işe ayırmalısınız.
pay for it. All right? Who really wants to achieve something in
Gerçekten bu işte üç yıl içinde bir şeyler başarabilirsiniz.
guy who wants to do it,
Daha fazla şey isteyen biri haftada yedi gününü ayırmalıdır.
all right?
Tamam mı?
I think
Bence ailene ayırdığın vakit önemlidir.
but I rather have
Bahamalarda, Filipinler'de, Bali'de, Monaco'da, Paris'te, Londra'da, Johannesburg'daki aile zamanı, evde geçirdiğin aile zamanları olmayabilir.
Monaco, Paris, London, Johannesburg. You understand? Not have family time in the house while the father's watching
Baba televizyon izler, anne mutfakta, çocuk dışarıda oynar.
time playing in the playground.
Bu geleneksel aile yapısıdır.
That's the family home definition.
Beni anlıyor musunuz?
Are you guys with me now?
Şimdi senin bu işteki kendi gelişimine olan yükümlülüklerinin anlamı etkinliklere katılman, kendini eğitmen, Vicon'a katılman, Recon'lara katılman, N S S'e katılman ve C D'leri izlemendir.
Getting yourself trained, attending, attending V V S S. You have to have a commitment to your personal growth, attending leadership camps by the various groups around the world, Yango, Titans, Dream Achievers, you know, Pathfinders.
Kendi kişisel gelişimin için yükümlülüklerin olmak zorundadır. Liderlik kamplarına katılmalısın. Yango, Pathfinders,
Okay? All these groups get commitment out of people for personal growth.
Tamam. Bütün bu gruplar insanların kişisel gelişimleri için yükümlülüklerini alırlar.
So that when you got into the business,
Bu işe girdikten beş yıl sonra aynı kişi olmayacaksınız.
you cannot be the same person after five years. Because first you sign up right?
Çünkü ilk girdiğinizde iki kişi getirirsiniz ve onlarla ilgilenmek kolaydır.
Easy to look after?
Hmm, oh, çok kolay.
Okay lah.
Çünkü ilk girdiğinizde iki kişi getirirsiniz ve onlarla ilgilenmek kolaydır.
Malaysian lah, understand?
Ancak iki yüz kişi olduğunda bu halinizde iki kişiyle ilgilendiğiniz gibi onlarla ilgilenemezsiniz.
Thousand people to look after. You cannot be the same person you look after. You have to grow. So the second part of commitment is commitment to yourself, to grow the, to learn new things,
Gelişmelisiniz. Dolayısıyla yükümlülüklerin ikinci kısmı kendinize olan ticaretle birlikte gelişmelisiniz. Yeni şeyler öğrenmek, <clears throat> bilgi seviyenizi arttırmak, bana katılıyor musunuz?
to enhance your knowledge. Are you guys with me? And that requires,
Dolayısıyla bu eğitimlere katılmanız gerekiyor.
now somebody want to ask me,
Bazıları Patman her gün eğitimlere mi katılacağım diyor. Evimde kitap okusam.
read books in the house. Right? I'm telling you, no book
Size söylüyorum. Hiçbir kitap bir odadaki aynı düşünceye sahip yüzlerce insanın yarattığı sinerjinin yerini tutamaz.
can replace people like minded. Do you understand?
Anlıyor musunuz?
All right?
Tamam.
No
Hiçbir şey aynı etkiyi vermez.
that training is part of the power of association surrounded by the You guys with me?
Eğitim doğru insanların oluşturduğu birliğin gücünün bir parçasıdır. Bana katılıyor musunuz?
So basic building block
İkinci temel tuğla yükümlülüklerdir.
sit with the new guy just signed up and talk about how important direct, not too direct.
Bu işe yeni girmiş bir adamla otur ve yükümlülüklerin ne kadar önemli olduğunu onunla konuş.
Huh?
Açık olun.
When he says two days, two days lah, you two days not enough.
Ama çok da açık olmayın. İki gün derse iki gün çok az yetmez demeyin.
Hey, the guy may quit.
Bunu yapmayın.
All right? Allow them in the beginning to grow in their
Tamam mı? Onların yükümlülüklerini almaya başladıkça onu iteklemenize izin verir. Sürekli olarak iteklemeye devam etmelisiniz.
All right?
Hatırlayın, itmeye devam edin.
Keep commitment
Yükümlülük yükselir, yükselir, yükselir.
and up. Your commitment in this business will
Senin bu işteki yükümlülüğün sadece büyümeli, asla azalmamalı.
decrease. Are you guys with me?
Bana katılıyor musunuz?
Number two, commitment personal growth.
İkinci olarak kişisel gelişiminiz için yükümlülük ki etkinliklere yükümlülük, The We ile beraber vakit geçirmek, dünyadaki en iyi etkinliklerden bazılarını beraber yaşıyoruz.
To events uh, put together by the We, together some of the best in the world. N S S.
Özellikle VEECON, RevCon, N S S.
Go online, go for learn more.
Bunların nerede yapıldığını öğrenin. İnternete girin, kayıt olun ve etkinliklere katılın.
Right? Go back to your upline organization, attend their systems, their facilitation, take basic leadership because all that
Daha çok öğrenin. Üst levelinizin organizasyonuna katılın. Liderlik eğitimlerine katılın. Temel eğitimlere katılın. Liderlik kamplarına katılın. Bunların hepsi sizin gelişiminize katkıda bulunacaktır.
the business. Are you guys with me?
Bana katılıyor musunuz?